Gerekiyorsa tarihten de motivasyon alacaksın. Ve dünyanın nereye gittiğini göreceksin. Statükocu olmayacaksın. Tarihle kafayı bozmayacaksın. Gelecek en az tarih kadar önemlidir. Bunu bileceksin. Tarihteki her şahsiyet o zaman doğrusu neyse onu yapmış. Bakın bir örnek vereyim. Bugün bence Osmanlı İmparatorluğu'nun gelmiş geçmiş en büyük padişahı Fatih Sultan'dır. Bir, Fatih Sultan Mehmet Han, öbürleri sonra gelir. Bak öbürleri sonra gelir. O başka. Bugün mesela bazen insanlar şunu da karıştırıyor. Tarihte önemli bir kişi o zaman ne yaptıysa bugün aynısını yapayım. Hayır. O zaman o zaman ne doğruysa onları yaptı. Şimdi o kişi bugün de olsaydı bugün ne doğruysa onu yapacaktı. Örnek. Bugün şu kapıdan içeri Fatih Sultan girse. Fatih Sultan Mehmet Han girse. Hayal edin nasıl biri girecek sizce? Şöyle biri mi girecek? Elinde kılıç, kan damlıyor. Sırtında kürk, başında padişah şapkası. Böyle biri mi girecek sizce? Eğer böyle birinin gireceğini düşünüyorsanız bence yanılıyorsunuz. Bakın ben söyleyeyim nasıl birinin gireceğini. Ama söylemeden önce de niye öyle söylediğimi söyleyeyim. İçeri girecek olan kişi aslında kim? 1453 yılında içeri girecek olan bu kişi ta o zaman, ta 1453'te 6 tane dil biliyor. 6 tane dil biliyor. İstanbul'u fethederken kullanılacak topları veya sonrasındakileri teknik çiziminde yer alacak kadar matematik biliyor. Evet, matematik biliyor. İstanbul'u alırken gökyüzünde ayın hangi o durumda olacağını belki de hesaplayabilecek matematik bilgisine sahip. İstanbul'u aldıktan sonra bugünkü Türkiye'nin ilk üniversitesi olacak İstanbul Üniversitesi'ne dönüşecek kurumu kuruyor. Etrafından bilim insanlarını eksik etmiyor. Bir bilim insanından bir şey öğreniyor, sus diğerlerine söyleme diyor, diğerlerine de aynı soruyu soruyor. Bilim insanları arasında rekabete bile yol açacak kadar zeki. Etrafındaki insanları sadakatine göre değil, liyakatına göre seçiyor. Kapıdan şu anda biri girse, Fatih Sultan girse ben size ne olacağını söyleyeyim. Çok büyük bir ihtimalle içeri girecek olan kişi Yuvarlak gözlüklü, entelektüel bir adam olurdu. Çok büyük bir ihtimalle ya bugün dünyanın en önemli bilim insanlarından biri olurdu, ya dünyanın en önemli şirketlerinden birinin CEO'su olurdu, ya dünyanın en önemli girişimcilerinden biri olurdu. Ama ne olursa olsun bugünün koşulları neyi gerektiriyorsa onu yapan kişi olurdu. O yüzden İstanbul'u o aldı. Başkası alamadı.